Selam arkadaşlar, yeni bir videoyla tekrar karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bu videoda gerçekten inanılmayacak bir hesabı daha göstereceğim. Bu hesap inceleme videolarımız böyle devam edecek ama bugünkü videomuz arkadaşlar hesap sahibiyle de sohbet ederek hem hesabını nasıl geliştirdiğini, nelere dikkat ettiğini bunları konuşarak geçireceğiz. Hadi çok fazla uzatmayalım, hemen videoya geçelim. Arkadaşlar videoya geçmeden önce lütfen beğenip yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Videoya geçelim. Evet arkadaşlar, önce hesabı böyle ben üst perdeden göstereyim. Ondan sonra arkadaşla da sohbet ederek devam edeceğiz. Arkadaşlar hesap 37 milyon VIP 15 bir hesap. Yani VIP 15 bir hesaptan bahsediyorum. Gerçekten güzel ve kaliteli şekilde hesap geliştirme yapılmış. Hesaba baktığım zaman 37 milyon güç, 700 BKP var. Yani bu başlangıç sezonundan, yani sıfır başlamış bir hesaba göre ve 300 küsür günlük bir hesaba göre, 320 yani bir yıllık hesaba göre bugüne kadar incelediğim video hesaplar arasında bence daha başarılısı. Hep böyle inşallah da böyle başarılılar gelir. Tabii eksiklikleri var mıdır? Vardır. Bunu da ilerleyen zamanlarda göreceğiz arkadaşlar. Hemen şöyle tekrar hesabın daha fazlasına gireyim arkadaşlar. En yüksek güç 37 milyonda yine. 3.2 ölüsü var. Bu güzel bir oran. T5'lisi oldukça fazla. T4 ve T5 katili gerçekten canavar. Yakında zaten KVK'ya girecekler. Burası 1B olur. Yani bu kadar kısa bir zamanda 1B yapmak da free to play bir oyuncunun bence başarısıdır. Aktif bir oyuncu zaten. Kendini birazdan tanıtacak. Nasıl hesaplarını geliştirdiğini hep birlikte göreceğiz. Çantaya baktığımız zaman arkadaşlar çantada gerçekten kaynak var. Hızlandırmaya baktığımız zaman bir 809 günlük bir hız var. 3 saatlikten arkadaşlar 6200 pardon 60 dakikalık 3 60 dakikalık 6264 adet, 3 saatlikten 1569 adet var. Gerçekten iyi bir oran. Rezervleri var, kıta arttırması var. Ekipmanı tam bir set yapmış arkadaşlar. Yani tam bir süvari setini yapmış. Yani şuralar göğüslüğü mesela şanssız gitmiş %75. Eldivene şansı gitmemiş %50 olmuş. Şafak gülüne şansı gitmemiş %50 olmuş. Bunlara da bu %50 %50'ler 25'ten 25'e geçiş arkadaşlar. Direkt sıfırdan 50 olmadı. Burada galiba biraz oranları düşürmüşler arkadaşlar. O yüzden bunlar bazı bölgelerin şanssızlıkları devam ediyor. <laughs> Arkadaşlar çok fazla böyle komutanlara girmeden ben hemen hesap sahibini yayına alayım. Kendini bir tanısın ve hesabıyla ilgili son gelişmeleri bize birinci ağızdan anlatsın ve bu tarz hesapları geliştiren arkadaşlar da lütfen bu Sohbet yayınını gerçekten pür dikkat dinleyin. Çünkü siz de hesabınızı geliştirirken nelere dikkat etmeniz gerektiğini anlayacaksınız. Emir hoş geldin.
Hoş buldum abi.
Nasılsın kardeşim?
İyidir abi. Sen nasılsın?
Çok şükür. Bu yayını gece 2'de çekiyoruz arkadaşlar, bu kaydı. <laughs> Siz bunu izlediğiniz zaman tabii gündüz kuşağı olacak. Ama biz gece 2'yi geçmiş şu an. Gece 2.15'i gösteriyor saatler ve biz bu deli gibi bu <laughs> hesap videosunu çekiyoruz. Emir Bey, kendini tanıtır mısın kardeşim?
Abi ismim Emir. 3470 krallığında oynuyorum. KVK2'ye geri döndüm işte buraya. 3402'de. Yani öyle T5 atacağım. Elmas harcama gelince.
Evet, az bir şey kalmış.
Türkleri max diyeceğim.
Gözetleme kulen 1024'te işte. Onu da artık yaptığın zaman gerisi gelir zaten. Gözetleme kuleni 25 yapıyorsun. Sonra askeri teknoloji zaten kesme, cilalamak, taşımacılık bunları 10 yapıyorsun. Değil mi?
Aynen. Hisar'ı da 25 yapacağım.
Ondan sonra da ordugah devam ve süvari açıyorsun.
Aynen abi.
Güzel ama bayağı bir hız gidecek yine. <laughs>
Evet, bir hesapladım abi. 350-400 bin gidiyor.
Özellikle T5 açarken arkadaşlar bir 70 günden falan mı düşüyordu? 120 günden mi düşüyordu? Aa, öyle bir şeydi galiba.
Evet abi.
Tam şimdi saatini bilmiyorum yani, gününü falan. Ama onu da arkadaşlar buff'larla falan indiriyorsunuz. Bunu da hani dikkat edin. Bir geliştirme yaparken mutlaka araştırma yaptığınız zaman buff'lara, yani klanın ve krallığın buff'larını alın. Bunlar çok önemli. Hızla harcamanızı düşürüyor. Bayağı bir maliyeti düşürüyor. Bu da iyi bir şey. Emir hesabını inceledim. 320 küsür günlük hesabın ve 700 milyonluk bir KP'm var. Yani bu gerçekten 320 milyon KP'li hesapları, 300 küsür ya da 306 hesapları incelediğimde bu tarza kill kasan şu ana kadar karşıma çıkmadı ve sen 700 milyon KP'yi güzel kasmışsın. Hesabına para yatırma durumun nasıl? Yani free to play bir oyuncu musun yoksa low spender? Yani biraz daha orta derecede para yatıran mı?
Abi ya low spender'ım ama şöyle Blanks Ali abiye pilotluk yapıyorum.
Evet.
Yani yarısından fazlası hesabına yatıran paranın Ali abiden pilotluk yapan paradır. İşte Ali abi flag tutuyor, istediğimi atıyor işte. Oradan pilotluk yaptığım para.
Bıraksa buradan selam selam olsun. Ben de pilot geleyim.
Evet abi.
<laughs> <laughs> Benim hesabımı bırakayım sana pilot ol. <laughs> Arkadaşlar bu tarz pilotluk yapan arkadaşlarım son zamanlarda, son 2 yıldır gerçekten çok önemli oluyor. Özellikle Türk pilotlar da gerçekten oyunu bilen oyuncular artık oluyor. Yani bakıyorum önceden oyunu bilmeyenler ben pilotluk yapayım diyordu. Adam geçiriyordu seni pilotluk olarak. Sözde para kazanayım hevesiyle. Ne var ki savaşırız diyorsunuz ama gerçekten pilotluk yapmak kolay değil. Yani ne kadar Bu pilotluk davası son bu sene özellikle çok böyle değişik yerlerde çatlamalar yaşandıysa da pilot her zaman önemli. Benim hesapta bile pilotlar var. Birçok oyuncunun hala hesaplarında pilotlar var. O yüzden pilotlara da biraz saygı duyalım. Ama pilotlar da normal oyuncuların yani hesap sahiplerinin önüne geçmemeli lazım tabii ki. Sen pilotluk konusuna nasıl değinmek istersin kardeşim?
Abi pilotluk konusuna yani Ali abi müsait olmadığı zaman, aktif olmadığı zaman bir de benle yani total iki pilot var Ali abinin hesabında.
Evet.
Öyle savaşlarda falan öyle hallediyoruz.
Yani ikiniz dönüşümlü kullanıyorsunuz hesapları o zaman.
Evet. Evet.
Peki senin hesabınla Blanks'ın hesabı denk gelirse nasıl olacak KVK'da?
Evet.
Ya senin aynı saatlerde olursanız mesela KVK savaşlarında.
Abi ben 2400
Akşam 5'te ikisi de geçit açılıyor mesela.
Abi o zaman ha, abi zaten benle birlikte bir tane daha pilot var. İsmi Eşko. O da savaşıyor. Ben de. Yani ben aktif olmadığım zaman o. Ali abi aktif olmadığım zaman değil. Öyle döndürüyoruz hesabı. Dönüyor hesap yani. Kullan hesabı.
Komutanlarına girdim kardeşim. Şimdi hesabın içine baktım. Çantanda hız var, kaynak var. Ekipman güzel. Biraz ekipmanda kritik konusunda şanslısın. Anlayabiliyorum.
Orada çok şanslıydım ya.
Anlayabiliyorum. Bu konuda birçok kişi hala şanssız.
Vallahi.
Yani bir ilk komutanı fulleyemeyenler var yani. O kadar öyle söyleyeyim sana. Senin biraz daha farklı. Hesabına baktığım zaman YSG yapmışsın. Zaten Minamoto'yu da parayla yapmışsın. Güzel bir olay.
Maxlamadım onun Minamoto'yu ya. Gerek duymadım.
Elinde sarı kafa var mı bilmiyorum. Bakacağım şimdi. Sarı kafa var mı?
Bak
1295 sarı kafam var. İyi iyi birikim yapmışsın, yalan yok.
son
Bu da çok önemli gerçekten.
teşekkür ederim abi. Bu YSG'yi fullemeseydim 2000 küsür olurdu da ama YSG de iyi işime yaradı ya.
Peki.
KP açısından.
Ya YSG evet KP açısından işe gerçekten yarıyor. Ama şimdi Liang çıktığı için hemen üstüne çıktı yani. YSG bitti, devre bitti yani artık. Eskisine oranla. Bu da normaldir.
O da doğru.
Peki 1295 kafam var. Yani bundan sonra ne fullemeyi düşünüyorsun? Sonuçta bir geniş cüsseli bir köpe <laughs> şey, yani bir şey diyecektim de neyse.
Abi
<laughs>
Abi Pro Jean, Wing Jean maxlamayı düşünüyorum. Yani Nevski Jean'ı da düşünüyorum ama şimdi Kubing Jean'la çoklu bar var filan. Bir de daha çok beğeniyorum Jean.
Kubi şey mi?
Pro Jean.
Peki şey söyleyeceğim. Yeni süvari gelecek. Onu kafa biriktirme, ona kafa tutmayı düşünüyor musun yani?
Abi yeni süvari işte bizim KVK 3 komutanları 2 hafta sonra falan açılacak. Şu an pre-KVK'dayız.
Evet.
O zaman iyi yetişmiyor. Yani artık onu sonra yapmayı düşünüyorum. Çünkü daha bir iki ayı vardır bence o yeni komutan.
Artık
Onun için de beklemek
yılbaşında ya da yılbaşından sonraki işte ilk Ocak ayında falan gelecek diye biliyorum. Ama nasıl gelir, işimize yarar mı, yaramaz mı onu bilemem. Ama gelecek.
Sence abi, sence Huo mu Nevs mi yapmalıyım? Bir de arkasına şu an.
Ben ya şöyle söyleyeyim, ben Nevski'ciyim. Huo'yu da yani Belisarius'la kullanmak istiyorum ama onunla da olmuyor yani. Tek kıta çıkacaksan, iki kıta, üç kıta çıkacaksan olmuyor. O en az 6. kıta olarak güzel iş yapıyor. Ben öyle çıkıyorum 6. kıtayı açtığım zaman. 6. kıta açmazsam 5 kıtam olduğu zaman William'ı kullanıyorum oraya. Ama William bana sorarsan William hepsinden önemli. Bir süvari <laughs> oynuyorsam William hepsinden önemli. Yani bu hesap geliştireceksin.
Bilmiyorum da bayağı ama
Yani senin hesabında şöyle söyleyeyim. Bir işte ambar, ekonomi. Burada biraz sıkıntı var. T5 açacaksın. T5 açmak istiyorsun. Artık T5 açmaya yaklaşmış bir hesap. Uzak bir hesap değil.
elmas harcıma geldiği gibi T5.
Yani çantana bakıyorum, çantan dolu. İlla ki gelişim için hızını, kaynağını buralarda tüketiyorsun. Normaldir. Ona kimse gelip de bir şey diyemez. Ama hesap geliştirirken ya ben şuna hep odaklanmışım. Mesela bakıyorum senin hesabına. YSG var, Minoboto var. Yani biraz artık süvari komutanlarını yapacağım diyorsun. Şey beklerim yani biraz daha böyle kilim 700K, 700K iken böyle 1.5 M yaptıktan sonra mı göç etsem? 2 KVK gerekirse 3 KVK beklesem mi? Hani böyle bir düşünceye kapıldın mı?
Ya abi zaten 1473 krallığındayım. Bayağı da memnunum.
Evet.
GG açısından vesaire yönetim açısından da bayağı iyi. Da o Zenit gününde Hakan da 200 GC çekmişti çantasından.
Evet.
Böyle Kore'lerde yine çantada GC biriktirme mantığı varmış. Oradan o kadar GC gelmişti. Hatta Zenit'te totalde 350 GC falan geldi. Yani krallığımdan memnunum. İşte göç etmeyi düşünmüyorum ya.
Ya memnunsan zaten hiç yerini kıpırdama. Komutan açmaya baktığım zaman genelde anahtar komutanlar hemen hemen açılmış yani fullenmemiş, açılmış komutanlar. Bu komutanlar arkadaşlar öyle söyleyeyim. Artık başlangıç sezonunda bile kullanılmayan komutanlar. Atıl bir komutan çoğu. Birçoğu atıl bir komutan. Bunu Lilith'e söyledim. Yani artık komutan getiriyorsan bari eskileri iyileştir. Getirme komutan. Çünkü insanlar bu komutanları çoğu yaptı. Yapmayanlar da bizim işte oyunu bilen kişiler ya da bilmeyip de yeni başlayanlar. Sürekli bir komutan geliyor. Bence bir sene komutan gelmesin. Olan komutanları insanlar fullesin, geliştirsin, hesaplarını geliştirsin ve daha güzel olur diye yazı yazmıştım. Onlar da bakıp ilgileneceğiz dediler. Ama hala bir sonuç yok. <laughs> Hep sonuç istiyoruz ama Lilith her zaman istediğini yapıyor arkadaşlar.
<laughs>
Ne yaparsak yapalım. Tema yok böyle hesapta. Normaldir. Çünkü daha yeni bir başlangıç. Bir senelik de olsa sonuçta yeni bir hesap. Sonuçta KVK2'den tekrar KVK2'ye dönmüş. İki kere KVK2 oldun değil mi? İyi, iyi göç etmişsin.
Evet abi bu ikinci.
Yani bunu ben göç edemiyorum. Yani telefondan denediğim zaman hiç göç edemiyorum. Bilgisayardan denemedim. Yalan yok. Bir gün bilgisayardan deneyeceğim. Yani çünkü ne kadar Denersem deneyeyim şey oluyor yani. O milisaniyelik bir süre içinde her şey doluyor yani krallık.
Abi aslında o aslında şey için geçerli abi. Soç'tan Fetih sezonuna gelenler için, KVK 2'den KVK 2'ye göç edenler için kolay aslında ya. Bir iki gün süre var. Yani Imperium almamış.
Ya 3 gün süre sonra mı göç edebiliyorsun sen? Mesela bir krallığa göç ettin, 3 gün sonra tekrar göç edebiliyorsun değil mi sen?
Imperium almamışsa süre sınırsız. Imperium alana kadar. Ve işte KVK başlar.
Imperium da abi yani kolay değil. Imperium
Bu 3473 krallığı abi bir iki günde Imperium aldı. Zaten ben açıldığı gibi gittim arkadaşlarımla.
çok iyi.
3402'de de bir krallık falan yapmıştım. Hatta profilimde de var. Galeride yapalım.
Krallığınıza bakıyorum. 2 yıldızınız var. Yani bu krallık demek ki KVK kazanan bir krallık.
Bir süreliğine 3402'de kral falan olmuştum. Güzeldi ya.
Gücün zirvesi.
Benim birinci.
Abi gücün zirvesine bakıyorum.
Bir birinci oldum da ilk saniyeler. Onun SS'ini almıştım abi.
He 400. Bu ne zaman mesela bu fotoğrafı çektin?
3402 abi. Bu göç etmeden önce.
Göç ettikten sonra 700 bine çıktın. Vay iyiymiş. Harbiden.
Teşekkür ederim abi.
Ya sen oynamayı zaten biliyorsun. Pilotluk yapan bir kardeşimizsin. Hesabında hani böyle anlı şanlı bir geride plan yok. Sadece ekonomi zaten geri kalmış. Komutan olarak da zaten YSG yapmışsın ki hızlı bir şekilde kill kasayım. Ben başlangıç sezonundayım. Mantık olarak kullanmışsın. Eksiğin bir tek senin şu an teknolojinin bir sene olmuş olduğu için şu an çoktan teknolojinin hazır olması lazım.
Evet.
Yani burada niye geride kaldın onu bilmiyorum. Anlatırsan da sevinirim.
Ya abi daha çok VIP'e yüklenmek istedim. VIP 15 olduktan sonra açmak istedim. Çünkü kaynak maliyeti de T5'in çok fazla. Yani farm hesaplarım var. 4 tane var total.
Evet.
Kaynak maliyetini azaltmak için VIP 15'ten sonra T5 açmak istedim. O yüzden VIP 15 oldum. Şu an zaten elmasım da hazır. Elmas harcama geldi an T5 aç. Bir de 20 GH etkinliğinde de oynayacağım. 20 kafe etkinliğini. Orada öyle
Hakkında hayırlısı be. Vallahi.
teşekkür ederim abi.
T5'i zaten hesap cevher harcama etkinliğinde harcıyorsun. O da güzel.
Yani savaşlardan KVK 3 savaşlardan önce T5 açmış olacağım yani.
Bu hesabın yalan yok. Ben beğendim hesabını. Hızın kaynağın yerinde. T5 açmaya hazır bir hesap. Bekleyebilirsin de o yine sana kalmış. Ben yakında böyle bir hesap bir tanıtımını yapacağım. Hesap T4 olacak. Kili yüksek. Hesap çantası falan dolu. Ekipman olan. Böyle bir video çekeceğim yani. Çünkü bir iki tane hesap var. Bakalım ulaşabilirsem, müsaitlik durumumuz olursa böyle bir hesabı göstermek istiyorum yani. Türk halkına lazım. Daha önceden çok eskiden YouTube'a daha yeni başladığım zamanlarda bir hesap vardı. 29-30 milyon gücünde. Tam 5 milyar kili vardı. O 5 milyar kill 5 milyar kill de 5 0 0 0 0 0 0 0.
Oo.
Yani istesen yapamayacağın bir kill ortamını yani birisi sana vurdu o 5 sıfırdan çıkacak düşün yani. <laughs> O kadar yani böyle hassas terazide işliyorduk. Hesabı daha sonradan Arap bir şeyh oğlu evladı aldı götürdü. Ya Arap'ın tersi para yani. <laughs>
Abi istersen bir pre-KVK'ya da bakalım mı abi?
Tabii hemen şöyle bakalım. Sıralamalara baktığım zaman.
Abi biz burada şimdi şey olarak dördüncüyüz ama eğitim aşamasında yani %99 birinci olacağız. Şimdi bizim tek klan olduğumuz için bir de oyuncu sayımız da az ama KP'miz yüksek.
Evet.
Az oyuncu sayısı ama KP yüksek. Yani kaliteli oyuncular var krallıkta. Eğitim aşamasında %99 geçeceğimize inanıyorum ya.
Harbiden kill puanları birçok mesela birçok krallığın önünde yani.
Ben zaten
Gerçekten 323 iyi bir kill ortalaması.
krallıktaki ikinciye KP olarak bayağı fark attı. Bir SS'i vardı da şu anda bulamam herhalde.
Helal olsun.
Bir de Engeli var. O da yerli hesap. Bir tane hesabı var.
Bakıyorum hep ya hesaplara baktığım zaman şöyle leşler hep 7 milyarda böyle çok fazla oluyor. 7-8 milyar, 6 milyarlarda çok fazla hesap oluyor. Yani sizin krallık KVK haritasında da varmış. Harbiden. Maru. Maru kim?
Maru abi şeyi tanır mısın? Karate. Karate. Yüksek ihtimalle oydu. Hani Türk balina.
Çimli karate hangisiydi o?
Onu tam ben de bilmiyorum ama abi şey Karate'nin hesabını satın almıştı. O abi oyunu bırakmıştı.
Ha.
Orada hesabını alıp bize geldi.
İyi yapmış. İyi oyuncu çekmiş şimdi baktığım zaman. Yani güzel oyuncular var.
O Akan da ikinci sırada olan Akan da abi şey galerisinde zaten o 200 GC fotosu da var SS'i. Bu ikinci sırada olan.
Ha. Şey mi diyorsun? Neredeydi?
Akan da. Ha, üçüncü sıradaymış.
Ha şurada. 15 milyar leş puanı var. Adam ödüllü.
O, orada 200 GC.
Adam ödüllü. 13 oha ölüye bak.
DKP'de zaten birinci olmuş.
Hey maşallah. Hesabı da güzel.
Zaten Zenit'te de 9 kişi ilk ona girdi bizim KD'den. 10. kişi giremedi. Hatta Türk'tü. Kaçırdı. Yani kötü oldu ya. 10 kişi girseydi daha iyi olurdu ilk ona.
Yani çok iyi olurdu. Bütün ödülleri hep toplayın zaten böyle zenitleri, medenitleri. Kimseye bir şey bırakmayın.
Ben de abi bu
Kimseye bir şey bırakmayın.
<laughs> Onur puanında 23. olarak bitirdim. Öyle bir kesanım daha var.
Ya az önce gördüm. Az önce gördüm oraya baktığımda 23'sün harbiden. Bu konuda tebrik etmek lazım. Kolay bir iş değil.
Keşke 20'ye girseydim ama olmadı ya. Denedim ama full chain yaparak ama olmadı.
Keşke. İşte keşkelerle maalesef olmuyor. <laughs> Videoyu toparlayalım.
<laughs>
Ben hesabını gerçekten beğendim. Hesabında yani eksiğini sen çok iyi biliyorsun. Ben de sana hesap eksiğini zaten T5 açmaman diye söyleyebilirim. Yapacağın komutanlar zaten mantıklı. Nevski, Kubing arasında çok kalmana gerek yok. Kubing daha sonra çıkan bir komutan olduğu için artık Nevski'nin de devri yavaş yavaş sönecektir. Yeni gelen süvarilerden sonra. Ama Kubing'in devri devam edecektir, onu söyleyeyim. O yüzden Kubing'i yap. Kafan rahat olsun. Bildiğin her zaman bildiğin yönden gideceksin. Tabii bir şey çok bayır aşağı gidiyorsan o saatten sonra söylesem de bir şey değişmiyor <laughs> ama hesabında dediğim gibi hesabın güzel.
Tamam abi.
Bu hesapta valla bir hesap daha incelemesine girdik ve VIP 15 bir hesap arkadaşlar. Gerçek anlamda beğendiğim hesaplardan biri oldu. Çünkü 300 günlük hesaplarda görüyoruz. Her şey eksik, her şey eksik. Ama sizin hesapta maalesef her şey var.
Abi, teşekkür
Yani burada kaç zaman sonra acaba açarsın T5'i, onu merak ediyorum işte kafa olarak. Çok fazla bir şey yok herhalde.
Abi, yani 2 haftaya açarım.
2 haftaya açılmış olur.
Aynen. Ne elmas harcama geldi ha.
2
Evet.
En geç 2 hafta, en geç 2 haftaya kurşun alırsın. Emir, ben senin hesabını incelediğim için vallahi çok mutlu oldum. Hesabın güzel, krallığın güzel. Zaten pilot olduğun için de oyun oynamayı, savaşmayı bilen bir kardeşimsin. 700 milyonluk bir KP'm var, 37 milyonluk bir hesabım var. 700 milyon KP bu KVK'da zaten 1B kesinlikle olacaktır. Sen o hakkını gayet iyi vereceğini biliyorum.
Evet abi. Hedefim bir bu.
<laughs> Senin son olarak eklemek istediğin bir şey var mı?
Abi yok vallahi teşekkür ederim. Bu saatte videoyu da çektik.
Var vallahi bu saatte.
Seni de yordum.
Yok estağfurullah. Saat gece 2:30 biz video çekme derdindeyiz arkadaşlar. <laughs> Aha hain. Birisi hain ilan edildi. <laughs> Krallıkta. Gecenin bu saatinde zaten hayırlı bir şey olmaz arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar bir hesap inceleme videosunun daha sonuna gelmiş olduk.
<laughs>
Hesap sahibinin ağzına sağlık. Burada bu saatte bizimle birlikte bu videoyu çekmemde eşlik etti. Sizler de hesaplarınızın tanıtımını yapmak istiyorsanız ya da hesaplarınızı eksik yedik ne varsa söylememi istiyorsanız lütfen videonun açıklamalar kısmında Link.tr'den bana ulaşabilirsiniz. Hep soruyorlar çünkü nereden ulaşırım, nereden ulaşırım. Link.tr'de arkadaşlar adresim var, bana her türlü oradan ulaşabilirsiniz. Emin olun bu sıralar biraz yoğunluk var ama bütün hesapları incelemeye çalışıyorum. Video hoşunuza gittiyse arkadaşlar lütfen beğenip yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.